Kulübü. Lütfü Akta, Aşkale Mert Dadaşlar Atlı Spor Kulübü.
Hava soğuk, zemin kar. Davul zurnayla çıktılar sahaya. Erzurum'da kar üstünde mahalle at yarışı düzenlendi. Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu tarafından Erzurum'da davullu zurnalı mahalle at yarışı yapıldı. Yakutiye ilçesindeki bir arazide gerçekleştirilen yarışlara kentteki 12 atlı spor kulübünden 12 at katıldı.
Mahalli at yarışımıza Yakutiye Belediye Başkanımız Sayın
Atlar kar üzerinde 1800 metrelik parkuru ilk sırada tamamlamak için kıyasıya mücadele etti. Hava buz gibiydi ancak at yarışı severler alanı doldurdu. Yarışlar ilgiyle takip edildi.
Bizim kültürümüzde de yıllar öncesinde de yapılan bir etkinlik olduğunu biliyoruz. At bizim kültürümüzün her tarafında var yani. Bugünümüzde var, yarınımızda da Allah'ın izniyle olması için elimizden gelen neyse onu yapmaya çalışacağız.
Yarışmayı Aziziye Şengel Atlı Spor Kulübü sporcularından Enes Murat Aksakal Şanslı adlı atıyla kazandı. Dereceye girenlere davul zurna eşliğinde kupa ve ödülleri verildi.